Alanın temizliğini yaptım. İntraketimi alıp hemen geliyorum. Bölgeyi zaten belirlemiştim. Orayı alkollü suyla, alkolle dezenfekte etmiştim. İntraketimiz şöyle baktığınızda arkadaşlar iğne kısmı ve hastada kalacak olan plastik kısımdır. Hep hastalar sorar acaba iğne kısmı mı kolumuzda diye. Herhangi bir sıkıntı yok. Kenarlarını açtım ve şu şekilde tutuyorum. Ne yapıyorum? Hastaya kırk beş derece gelecek şekilde başlıyorum. Hemen hastanın diğer elinizle hastanın kolunun alt kısmından hem destekleyip hem tutmanız hareket etmesini hastanın kısıtlayacağı için önemlidir. Buna dikkat ediyorsunuz. Ve daha sonra intraketin ucunun nerede kalmasını istiyorsanız tahmini şekilde o boyutuyla ölçüm yapıyorsunuz ve başlıyorsunuz. Hastaya kolunu hareket etmemesi gerektiğini söylüyorsunuz. Şimdi intrakete baktığınızda bu kısma kan geliyor. Yaklaştıralım biraz. Artık turnikemi açabilirim. İntraketim doğru yerde. Ne yapıyorum? Hızlıca şu şekilde ilerlettim. Artık intraketimi bantlayabilirim. Kan gelmesiyle açıyorum. Bir diğer şu, özellikle bu şekilde kesme sebebim arkadaşlar, şu şekilde intraketin kenarlarına kolayca gelsin. Hastanın kolu çok fazla acımasın ve hareketini intraketin kısıtlıyorum. Bir diğer şey neydi? Üçlü musluk kullanacaktım. Üçlü musluk takıyorum. Üçlü musluğunda şunu özellikle belirtmek istiyorum. Şu an mesela ok yönleri neredeyse hastanın o yönlerinin açık olacağını göstermektedir. Şu an bu taraf açık, bu taraf açık ve hastanın damarına takılı olan kısmın açık olacağı anlamına gelecektir. Kanın çok basınçla gelmesini istemiyorsanız girerken hastaya üçlü musluğu takarken kapalı konumda getirebilirsiniz. Geldim hastanın hemen altına şuraya yerleştirmeniz e, sponge veya elinizde pamuk ne varsa yerleştirmeniz hastanın çok fazla hani etrafın kan olmasını, kirlenmesini önleyecektir. Diğer elimle ne yapıyorum? İntraketin şu uç kısmına doğru baskı yaparaktan hemen kanın çok fazla dışarı akmasını engelliyorum ve yerleştirdim. Artık ne yapacağım? Şu an ne şekilde üçlü musluğun bazen yönlerini anlamakta çok sıkıntı yaşıyorsunuz. Ona dikkat etmemiz lazım. Ne yapıyorum? Flasterin diğerini açtım. Şu şekilde bu kısma bantladım. Bu benim için önemli. Şu an bantlamıyorum ama hasta üzerine siz daha iyi olacak. Diğer sabitlemem gereken nokta şu nokta. Burayı sabitleyebilirsiniz. Ve burayı da sabitledikten sonra en üst şu kısma intraket e, flaster yapıştırabilirsiniz. Tamam, üçlü musluğu taktım. Hastaya serum infüzyon takılması söylendi. Onu takacağım. Neye dikkat ediyorum? Şu an evet, üçlü musluğum çalışır bir konumda. Şey, damar yolum çalışır bir durumda fakat üçlü musluğumda kanın damar tarafı olan kısım kapalı.
O zaman ne yapmam lazım? Diyelim ki ben serumu buradan takacağım ve damar yolu burada olduğu için şu forma getirdiğimde açık olan kısım neresidir? Burası ve burasıdır. Eğer iki tane serum takmanız gerekiyorsa, birden fazla ilaç vermeniz gerekiyorsa tam tersi şu şekilde üç yolunda açık olarak buralara serum takmanızı sağlayabilirsiniz. Tam tersi e, serumu buradan takacak olabilirsiniz veya buradan bir ilaç uygulayacak olabilirsiniz. O zaman da ne olacaktır? Burayı açık hale getireceksiniz. Diyelim ki size hastaya